Yapışık ikizlerin hikayesini bilen var mıdır? Bakın Sunay Akın'ın, buradan Sunay abiye selam söyleyelim. Sunay Akın'ın kitaplarından bir tanesinde yazardı. Yapışık ikizler ilk aslında adı Siyam ikizleri. Siyam'da. Eski adı Siyam. Yeni adı yok, Tanzanya değildir abi.
Tanzanya.
Tanzanya Afrika'da da Siyam şeyde Hindistan'ın orada yeni ismine var bilmiyorum ama eski ismi Siyam. Belki hala Siyam.
Siyam ikizler tabii. Siyam ikizler.
Siyam. Siyam ikizleri olarak doğuyor yıllar önce. Yani yüzyılın başında. Sonra ilk defa dünyaya böyle bir ikiz geliyor, yapışık. Sonra bunu bir Amerikalı keşfediyor ve Amerika'ya getiriyor. Çok fakirler tabii. Amerika'da sirklerde çıkıyor.
Evet.
Sirklerde çıkmaya başlıyorlar bu yapışık ikizler. Para kazanıyorlar, evleniyorlar. İkisinin de eşi oluyor. İkisinin de çocukları oluyor.
Toplam 21 çocukları oluyor.
21 çocukları oluyor. Ve Sunay'ın anlattığı hikayeye göre bir gece 60'lı yaşlarda ya da 50'li yaşlarda, çok yaşlı değiller. Bir gece bir tanesi kalp krizinden ölüyor. Öteki de yaklaşık 15 dakika sonra ya da yarım saat sonra ölüyor. Ötekinin ölüm sebebi korkudan.
Evet.
Çünkü yapışık ikizin yanında ölüyor. Gerçekten çok enteresan bir hikayedir onların hikayesi. Biz sorduk, sokağa çıktık, dedik ki kime yapışık olmak istersiniz? Hani hangi ünlüye yapışık olmak istersiniz diye sorduk. Baba bakma bana öyle, bayağı Burak Özçivit'le kesişiyormuşum gibi.
<laughs>
Abi adamın tipe bak Allah'ını seversen ya.
Pardon.
Hoca bir kalk ayağa, bir gel buraya ya. Sen nesin?
Hakikaten öyle ama ya.
Gel gel bir gel. Allah Allah. Gel gel.
Burak Özçivit'in
Ben de ilk geldiğimde gördüm.
Burak Özçivit, İzzet Altınmeşe. Bakın şu adamın yanında.
Şey benziyor. Ha.
Bir dakika kardeşim, sen bir söyle bakayım, sen kimsin? Nereden geldin?
Adım Barış Egemen Göçmen. Nişantaşı Üniversitesi
Bir dakika, o ses tonu falan olmaz öyle bir şey. Yani tipe prim verdik, ses tonunla beni yeme şimdi ya.
O elini indireceksin diyor.
Adım Barış Egemen Göçmen. Nişantaşı, şaka yapıyorum şaka. Nerelisin?
Konyalıyım.
Konyalısın.
Evet.
Evet. Benzetiyorlar mı seni Burak Özçivit'e?
Benzetiyorlar, evet.
Benzetiyorlar.
Tip ya, tip yani.
Benzetiyorlar.
Burak Özçivit'in havası da var ama yani sende. Benzetiyorlar, evet.
Teşekkür ederim.
Bence o Burak Özçivit değil yani. Bence sen Burak Özçivit. Haftaya Burak'ı alın, bu adama benziyor mu diye soracağım. Esas ona sormam lazım olayı yani. Manken misin? Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Nişantaşı Üniversitesi'nde deniz ulaştırma okuyorum.
Harika.
Öğrenciyim.
Öğrencisin.
Evet.
Peki. Oldu, otur. Ne yapıyorsun ya? Bir göstereyim mi? Bakışıyoruz. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Teşekkür ederim. Ve yanımızda Tolgahan Sayışman'ın ikizi. Burada çekelim Tolgahan Sayışman'ın birebir aynısı. <laughs> Bir bakın.
Yok kardeşim benim, utandı, tamam. Tamam sen utanma, Tolgahan utansın, sana ne oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.